Şöyle mi yapayım? Desen mi yapayım?
Başka bir desen yap bence. İkisi aynı olmasın. Bir şeye baksana. Fotoğraf. Aha, evet, onu yapalım. Onu yapalım.
Her şeye nur. Öncelikle hep böyle görüyordum sosyal medyada. Hoşuma gidiyordu insanların yaptığı, duvarlara yaptığı resimler falan. Bir de Niksar'ın tarihi dokusuna uygun da olması gerektiğini düşündüğümüz için Niksar'la ilgili de bir şeyler olsun diye düşündük. Sonra bir iki duvar derken bütün mahallenin duvarlarını boyamaya başladık. Sonra diyoruz hatta biraz daha falan yapsak birkaç duvar yapalım diye düşünüyoruz. İlk şey yazıyordu. Bununla başladım ben. Güzel insan aramayın, güzel insan olunla. Ve güzel insan olabilirsek çevrenin de, doğanın da, tüm dünyanın da güzel olabileceğini düşündüğüm için ilk bu yazıyla başlamıştım. Sosyal medyada görüp hoşuma gitmişti. Sonra dedik ki Niksar'la da ilgili olsun. Ziçev kurucuları geldi sonra aklımıza, onu yaptık. Bir iki resim derken Niksar'la ilgili olsun dedik. Genel olarak da Niksar'ı anlattık zaten. Niksar'a ait şiirler. Onun da yazarlarının, şairlerinin Niksar'la ilgili olması gerektiğini düşünüp Niksar anlatmak istedik aslında. Bundan sonra da Niksar'da bazı yapılan boyaları falan gördükçe Bizim sanki aracı olduğumuz gibi düşünüp bu da ayrıyeten bir hoşumuza gitti bizim. Keşke herkes böyle bir taşın altına elini koyabilse çok çok daha güzel olur. Keşke bütün mahalledeki tüm insanlarla bunu yapabilsek. Çok isterim ben yani. Çok güzel olur. En büyük mesaj bence Niksarlı gençlere olsun. Hepimiz boyaları, fırçaları alıp bütün sokakları boyayalım. Yani Niksar yazılarıyla boyayalım hatta. Çünkü Niksar da bizim, Niksar'ın sokakları da bizim. Ve de sokakları ve çevremizi temiz tutalım. Çünkü bir insan etrafını temiz, temiz tutarsa tüm dünya temiz olabileceğini düşünüyorum.
Öyle oldu ki yani biz Niksar'a gelince bu evde kalamaz olduk. Kendimizi yaylaya atar olduk. Çünkü mahallenin o sessizliği bize çok dokundu. Bir şeyler yapmak gerektiğini düşündük. Hani ne yapabiliriz? En azından işte sokaktan geçen birkaç insan ya dönsün, bir baksın, bir fotoğraf çekinsin. Oradaki yazıyı görüp bir mutlu olsun. İki adım gülümseyerek gitsin. Bir dostuyla karşılaşırsa selam versin. Başkalarına ilham olsun istedik. Sağ olsun Nisa da öncülük yaptı bu konuda. Onunla birlikte bu yaz tatilinde böyle bir şey yapmış olmaktan dolayı çok mutluyuz.